Fikriniz Olsun kanalımızdan herkese merhaba. Bugün kesinlikle denenmesi gereken, tadılması gereken mükemmel lezzet Özbek pilavı yapıyoruz. Pilavımızı yapacağımız tenceremizin içerisine bir çay bardağı yarı yarıya ayçiçek yağı ve zeytinyağı ekliyoruz. Kuşbaşı doğranmış dört yüz gram etimizi ısınan yağlarımıza ekliyoruz. Kavurmaya başlıyoruz. Orta ateşte onlar kavrulurken biz bir adet soğanı halka halka doğruyoruz. Soğanımızın ardından bir adet havuç alıyoruz. Havucu videoda göründüğü şekilde ince uzun, jülyen şekilde doğruyoruz. Kavrulan etlerimizin içerisine önce soğanımızı ekliyoruz. Yaklaşık bir iki dakika kadar soğanımızı kavuruyoruz. Ardından havuçlarımızı ekliyoruz. Aynı şekilde havuçlarımızı da bir iki dakika kavuruyoruz. Kavurma işleminden sonra yemeğimizi baharatlandırıyoruz. Ve önceden ıslattığımız, suyunu süzdüğümüz iki su bardağı pirincimizi ekliyoruz. bir iki dakikada onu kavurduktan sonra üç buçuk su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. En kısık ateşte kapağını kapatıp pilavımızın pişmesini bekliyoruz. Yemeğimizin içerisinde birçok baharat kullandığımız için baharat oranlarını açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Pilavımız gayet güzel pişti. Etlerimizin pişme oranı yumuşacık oldu. Pilavımız servise hazır. Deneyenlere, denemek isteyenlere afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler. Hoşça kalın.